Selamlar. Ee, bu tarz oyunlar oynamamam gerekiyor.
Ananın ne?
Bana kodumun oyunu. Arkadaşlar görebileceğiniz en kanser oyunlardan birisini oynuyoruz bugün. Bilgisayar kırmama challenge. Direkt bilgisayar kırmama challenge. Bugün pogostuck oynuyoruz. Hop Ayça aradı beni. Arkadaşlar karşınızda pogostuck. Ee, Vase neredesin? Oo selamünaleyküm kardeşim.
Hop buradayım.
<laughs> Okey, zenci yapmış kendini. <laughs> Kanka ben senin dibine görünce girince ben de zenci oluyorum.
Aleykümselam. Her zaman. <chuckles>
Arkadaşlar oyunumuz adı pogostuck. Ee, pogostuck Bennett Foddy diye bir tane oyun vardı, hatırlıyor musunuz? Ee, Getting Over It mi ne, öyle bir şeydi.
Kazan adam.
Aynen, kazanlı mazanlı.
<chuckles> Kazanın içinde.
Böyle abi parkur falan yapmaya çalışıyoruz bu oyunda. Ama oyun bayağı zor bu arada. Biz oyundan e, ya yayından önce ben en azından bir on dakikalığına falan girdim. Kontrollerine alıştım. Şu an <laughs> Geçiyor, geçebiliyorum yani rahat rahat.
Lan ben geri gittim. Ay Allah'ım ya.
<laughs> Aa başladık değil mi? Şu an buralar kolay bu arada.
Evet.
Ana getting over it, getting over it. Allah belanı versin. Abi tamam, şimdiden başlarız kansere. Ee, ben ben geçemeyeceğim galiba. Yo, geçtim. Bak şöyle takla attığımızda boostlanıyorsunuz arkadaşlar. Ananın <laughs> ya. Abi geçemiyorum. Vasi be bekler misin beni?
Olmadı mı?
Vasi bekler misin beni?
Kanka e, beklemeye çalışıyorum da karakter kontrolleri çok kötü ya.
Zor zor. Kanka zaten olay o hani. Ee, karakter kontrollerini kötü yapıyorlar ki oyun zor olsun. Yoksa geçersin ki anasını satayım. Ya istediğin yere yön alabilsen geçemez ge geçmez misin kanka sen?
Kanka yön alıyorum zaten. Otomatik zıplıyor ya. O çok kanser ya.
Oo. Oo. Space uzun basarsan. Ha evet. Evet evet doğru. Okey. Adam sen en fazla nereye geçtin burada?
Buraları falan geçtim ya. Ben seni seni gördüm. İşte ilk reset atmadan önceki yerde.
Aha.
Ondan sonraki yerde takıldım.
Kanka buralar böylesi ileride kim bilir neler vardır biliyorsun değil mi?
Yani bakacağız. Bilebileceğiz mi göreceğiz bunu. <chuckles> Bence oralara bile gidemeyeceğiz de bakalım.
Ya büyük ihtimalle aptal aptal sorular soranlar var kanka, böyle otuz bir falan. Oo baba!
Hop aynı anda yaptık.
Ha.
<chuckles> Ananı. Hah.
Tamam ben geliyorum kanka, sen devam et. Yes. Okey. Oh. Aa burada rüzgar var değil mi? Rüzgar geri ittiriyor. Abi bak oyun zaten <laughs> zor oldu yetmezmiş gibi de rüzgar müzgar falan da koyuyor ya.
He ya.
Ananın. <laughs>
Ya kanka ne bileyim rüzgarı biraz daha ileriki seviyede falan koyarsın. Daha başlangıç lan.
Değil mi? İnsanları direkt soğutuyorlar oyundan. Kanka ama bak başlangıçta bunları ananın yaptığın zaman ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
İleride zorlanmıyorsun, anlatabiliyor muyum? Ha başlangıçta oyun her şeyini öğreniyorsun.
Diyorsun.
Bak hop. Şimdi şak. Okey. Bağış geldi, bakacağım.
Mil- Millet burada oyunu iade ediyordur anasını satayım.
<laughs> Brestark eyvallah.
<laughs> Allah'ım ya.
Aa lan kafam çarptı. Lan aa siktir gidiyor. Dur kafam çarptı. Tamam okey. Hadi. Geçtim. Vasıta ben geçtim.
Kanka çok güzel gidiyorum da geri gidiyorum.
<gasps> Okey.
Öyle bir sıkıntı var.
Burada hayır. <laughs> Arkadaşlar. Okey. Sakinim. Şş. Ka- karakter sakin ol. Karak karakter. Hmm. Okey. Hayır. Hayır.
<clears throat>
Bastı geri düşüyor bastı. Tamam okey. Tamam. Arkadaşlar bu arada oyun gözüktüğü kadar kolay değil, haberiniz olsun. Hani oyunun kontrolleri zor olduğu için.
Kesinlikle. Dışarıdan çerez görünüyor oyun da öyle değil ya.
Az. Aynen millet yani bundan nasıl sinirlenebilir ki falan diyebilirsiniz. Aynen. Gözüküyor değil mi sende?
Aynen aynen. Sol üstte görünüyor.
Allah kahretmesin düş. Kanka! <laughs>
<laughs> Vazgeçtim. İlerlememiş. <laughs> Geldim geldim. Hop selamünaleyküm.
Kadının. Okey.
Lan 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 lan.
Okey. Anacığım kızdı bana çok fazla bağırdım diye. Şimdi geçtim. Yes. Hayır. Dur sakin, sakin, sakin. Sakin.
Buraya benim yetmiyor ya oraya.
Sakin.
Benimki o kadar. Hadi.
Kanka alttan şöyle bak boostlanabilirsin yukarıdan atlayıp.
Aha hop.
Helal.
Ananı avradın. Ay, hayır, hayır. Geri geldim.
Okey. <gasps> Hayır.
Aha geçtim ben.
Hayır. Kanka geri düşüp duruyorum. Hayır. Hayır.
Ben geçtim kanka.
Tamam sorun yok. Okey. Okey. Yes. Yes. <gasps> Hayır. Okey. Yes. Ananın.
Ananı avradın. Hayır.
Ne oldu? Geri mi düşüyorsun?
Ya. Selam.
<laughs> Merhaba. Sakin. Şunu kontrol etmesi bile zor bu arada. Yerine dururken kontrol etmesi bile zor arkadaşlar. Bu arada asla karakteriniz yerine durmuyor, haberiniz olsun. Öyle bir problem de var. Hani yerime durayım, atlayayım muhabbeti yok. Sürekli pogo zıplıyor farkındaysanız. Pogo olduğu için zaten.
Mecburi o da bir tık.
Aynen.
Ama böyle mekaniğim ben yine de amına koyayım.
Nice. Nice.
Oh, kan geçtim. Hayır, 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 hayır. <laughs> Ananı sikeyim. Hayır.
Nereye düştün lan?
Abi. Hayır, hayır çok düşüyorum. Dur, sakin.
Aha hoş geldin. Gitti geri.
Hoş buldum. Kanka oradan geçtim bu arada ben daha demin.
<laughs>
Abi. Hayır. <laughs> Merhaba kanka.
Kanka ben burayı geçemiyorum.
Sen de mi gittin?
Geri gittim yine ya. Vallahi kafayı yiyeceğim yine bak. Daha başlangıç bir de bu. Buraya nasıl kendinizi işkence edebilirsiniz? Ah amına koyayım. Allah'ım geçtim sonunda.
Hayır, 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 bastı gidiyorum. Bastı, ben düştüm bu sefer. <laughs> Bastı bu sefer ben düştüm.
<laughs> Rolleri değiştik değil mi?
Evet evet biraz ananın.
<laughs>
Abi çok düştüm. Abi çok düştüm.
Eyvah eyvah. Kanka.
Abi.
Ay hayır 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 hayır. Hayır.
<laughs> Hoş geldin kardeşim.
Aa, daha yeni çıktım, yeni yeni.
Ya şey diyorsunuz hani böyle arkadaşlar, mesela izlerken şey diyebilirsiniz. Abi buradan nasıl düşebiliyorsunuz? Öyle bir şey yok arkadaşlar ya, düşüyorsunuz. Gerçekten düşüyorsunuz. <laughs> Ben iyice geri gidiyordum anasını. O kemikten de geri gidiyordum. Senin kafası mesela bak şu kenarlara çarpınca falan da, bak görüyorsunuz değil mi? Vücudu kenarlara çarpınca da götürmüyor. O yüzden hani tam olarak böyle yana doğru ivme vermiyorum.
Hayır. Hayır. Ya.
<laughs> Hoş geldin kardeşim, geri gelmişsin. Anın.
Aa.
Aha. Geçtim. Bu sefer geçtim. Hayır. Abi.
Shut up and take my money.
Evet.
Sen hala tırmanıyor musun?
Twitch, iki lira.
Evet.
Binogamede sikinti olduğu için oyun fordan atıyorum ve pleblerye alinden.
<laughs>
Ha, okey. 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 <laughs> Basta gel. Basta gel.
Ah geldim. Kanka bura çok tehlikeli.
<laughs> Gel.
Çok tehlikeli. Buradan düştüm ben az önce.
Kanka hiç tehlikeli melike. <laughs>
Lan ben
Ya cümlemi bitirseydim amına koyayım. Hayır. Abi çok düştüm bastı. Tamam.
Tamam tamam ben toparladım toparladım ben. Oh.
Abi daha cümlemi bitirmeden. Amına kodumun oyunu.
<chuckles>
Tamam ben toparladım. Ben toparladım.
Aa.
Abi. <laughs> Okey. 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 Sakin. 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 Tamam. Çok iyi. Abi hayır.
<chuckles> Bir şey düştü, sen miydin o?
Evet. Yine bak müzik çalıyor. Oğlum oyun taşak geçiyor bildiğin. Tamam geldim yere. Sakin.
Amına koyayım Vasta.
Lan. <laughs>
Gülme komşuna gelir başına diye bir laf vardır, bilir misin Vasta?
Yok mü? Allah Allah.
O yaşandı bana şu an.
Oha. Bekle oğlum sen düşeceksin yine orada. <laughs> Çok güldün bak.
Ananın amına. Ya abi. Cümle bitsin cümle, tamam mı? Bak cümle bitsin.
Çık artık.
<laughs> Amına koyacağım bu oyunun bak, gerçekten amına koyacağım bu oyunun. <laughs> Ya arkadaşlar niye geçilmiyor bu? Geçtim. Brrr baba.
Ah be kafam. Yağmur başlamış yine.
Brrr baba. Evet. Tam geçmiş. Elizyon mu geçmiş?
Elysium geçmiş. Hayır. Hayır! Bari deneseydim. Deneyemeden düşüyorum kanka ya.
Abi kafamı çarptım yine, amına koyacağım bak. Hayır. Hayır, buraya düşmeyeyim. Lütfen buraya düşmeyeyim. Oh tamam.
on üç lira veriyoruz biz bu şeye ya.
Hayır. Ya abi karakteri kontrol edemiyorum. Abi bir de boostlayamadım kendimi geri. Bir de kendimi geri boostlayamadım. Bak müzik çalıyor. Amına sikerim bu oyunun ben. Ya abi bak <laughs> dur sikeceğim bak. Ya abi iyice düştüm. Hayır.
Kanka ben bunu bir kere bitireyim ki bitirmem, bitiremem büyük ihtimalle ya. Vazgeçtim.
Hayır. Varsa bay bay.
Nereye gittin lan? Lan hayır. Lan!
Geldim geldim geldim. <gasps> Çok iyi kurtardım Vasta. Vasta kemikten zıpladım biliyor musun?
<laughs> Sakın diyeyim sakın. Aman diyeyim.
Geçtim. Oh, hadi. Hayır. Dur dur sakin sakin. Sakin sakin tamam. Oh, oh, tam F atacaktım.
Oh.
Yılın comeback'ini yaşadık değil mi arkadaşlar?
<laughs> Nasıl geçiyor dedin, adam yanıma düştü amına koyayım. Aha sen de gel.
Ya amına koyayım.
Aa, tamam tamam.
Hayır. Hayır. Bastı bastı gittim bastı. Bastı gittim bastı. Bastı gittim.
Gitme lan.
Bastı gittim.
Lan gitme lan.
Ananı sikeyim aşağı düştüm bastı. Bastı.
<laughs> Lan o ses ne, ne oluyor? Ne oluyor?
Abi.
Hadi oğlum.
Sen mi?
Helal. Çok iyisin.
Bekle sen oğlum sen bekle bekle. Hadi geç lan geç, ilk sen geç hadi. Hadi ilk sen geç.
İzle.
İzle hadi izliyorum.
İzle sadece. Hop. Ananı. Aa, dur.
<laughs> İzleyin arkadaşlar nasıl geçilir öğrenin.
Yukarıdan bir şey gelecek şimdi.
Kanka zıplayamadım bile amına koyayım.
Helal sana. Helal zenci dudaklım benim. Hadi. Aa! Düşmedim. Düşmedim. Oh.
Abi zıplayamıyorum. Amına sikeyim zıplayamıyorum.
Hadi. Hasiktir.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Şu ağacı yapamıyorum. Ben bu ağacı yapmak istiyorum ya bugün. Yapacağım ben bu ağacı. Ananın ne?
Bana kodumun oyunu.